Yeni bölümden herkese merhaba. En son artık harita değişmiştik ve Dönemeçli Dere'ye gelmiştik. Geldiğimiz gibi olta donanımımıza da yeni kancalar eklemiştik. İyi kalite keskin olanlardan. Bu bölümde de yine olta donanımımıza ekstra olarak yeni dip kurşunları ekleyelim istiyorum. Bunun için geldim kurşunlar kısmından. Kaliteli olanlar ve tercih edilenler genelde bunlar oluyor. Bu kurşunlar şekilleri değişik olsa da genel olarak özellikleri hemen hemen aynı. Akıntılarda dibe oturuyorlar ve hareket etmemeyi sağlıyorlar. Genelde orta ve uzun atışlar için de idealler. Şimdi ben gümüşleri kıyıp bunlardan alacağım. Benim bildiğim klasik kurşun tipine en yakın görünümde olan bu. O yüzden bunu tercih edeceğim. Gram olarak da altmış gramın üzerine çıkmamaya çalışacağım. Çünkü olta donanımın da taşıyabildiği belli bir donanım ağırlığı var. Bu kurşun ve sonrasında feeder donanımı aldığımızda olta çok ağırlaşmış olacak. Bu yüksek gramajdaki olan kurşunlardan kaçınıp altmış gram ya da elli gram idealdir diye düşünüyorum. Ben oltaları çok fazla uzağa fırlatmadığım için de şu an için elli gram olandan tercih edeceğim. Hala gümüşümüz var yeterince. Gümüşü yedi yüzün üzerinde tutmamın bir sebebi olur da olta donanımı kırılırsa yenisini tedarik edebilmek istiyorum. Bu yüzden gümüş harcamalarından kaçınıyorum biraz. Şöyle bir kafe görevlerini kontrol ettim. Havuz balığı, rotan balığı, gümüşü balık yakalayıp teslim edebileceğimiz balıklardan ya da direkt hızlı bir şekilde farmlamak ve para kazanmak kısmına da geçebiliriz. Sarı levrek var gördüğüm kadarıyla. elli üç gümüş ediyor. altı adet bir kilodan itibaren diyelim. Ve bu ikisinin konumunu bilmek iyi olabilir hızlıca para kazanmak için. Şimdi sarı levrek için bir fikrim var. Gidip sarı levrek avlamaya çalışacağım. Konum da çok uzak değil. Direkt başlangıç kısmında yetmiş üç seksen sekiz. Olta donanımım bu şekilde olacak. Kanca boyutunu orta boy kanca olarak seçeceğim. Yem olarak da kızıl solucan, yer solucanı ve sinek atacağım. Kurşun değiştirmeyi de unutmayalım. Evet, oltalarım hazır. Ben de hazırım. Yeni bir balık avı maceramız başlasın diyorum. Size de iyi seyirler diliyorum.
Evet, yetmiş üç seksen sekiz konumundaydım ama konum çok aktif değil. Yaklaşık bir saatte yakalayabildiklerim bunlar. Önemli olan sarı levrek yakalamaktı. Büyükleri çıkıyor ama istediğim gibi bir kiloya yakın olanlar çıkmadı. O yüzden tam bir zaman kaybı oldu. Kafe kısmına geldim. Tamamladığım görev varsa verebilmek için. Bir adet nehir midyesi, beş adet sarı levrek, on gümüş, başka da yok. Konum değiştim ve yüz yedi yüz yirmi iki konumuna geldim. Burada sevimli bir ağaç var. Onun dibinden karşıya doğru atacağım. Yine minik kanca boyutunu ayarladım ve yem olarak da kızıl solucanla beraber çeşitli yemleri de kullanacağım.
Artık livarımı yarıladım. Gidip varsa görevleri teslim etmenin ve kalan balıkları da satmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Sonrasında da videoyu sonlandırırız. Şöyle kafe kısmına geldim. Gümüş havuz balığı dört adet, altı gümüş. Trakya balığı oldukça fazla yakalamışız. Bu da altı gümüş. Ve bu kadar. Bir de balık pazarına bakalım. Şöyle fiyata göre sıraladım. Volga sudağı yakalamıştık son gittiğimiz yerde. Oldukça da fazla çıkmıştı. on gümüş civarı ediyorlarmış. Oldukça iyi. Altın orfe çıkıyordu orada. bir kilo üzerinde ve iki kilo üzerinde. Onlar da on gümüş civarı, oldukça iyi. Zebra midyesi de altı yedi gümüş ediyormuş. Bayağı iyi.
Toplamda da yüz elli yedi gümüş. Gittiğim konumlar pek aktif değilmiş gibi geldi bana. Biraz zaman kaybetmiş oldum. Ama haritayı hatırlamak, tanımak için de artık bu noktalara bakacağız, değerlendireceğiz. Sonrasında daha aktif noktalara gideceğiz. Bu bölüm böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle yağmurun altında güzel manzarayla size veda ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.